Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Harika bir açılımla yine karşınızdayım. Ama öncelikle bu hafta video çekemediğim ve yayınlayamadığım için özür dilerim. Bazı işlerim vardı. Ama dedim ki böyle olmaz. <laughs> Sevgili takipçilerime videonun telafisi olmaz ama telafisiymiş gibi bir hediye vereyim. O da ne olsun? Biliyorsunuz şu an bir çekilişimiz devam ediyor. Onun süresini uzatayım dedim. Yeni süreyi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Yapmanız gerekenler çok basit. Kanala abone olmak, bu videoyu beğenmek ve açıklama kısmında yer alan iki videoyu beğenmek ve aynı zamanda bu videoya ve yine açıklama kısmında yer alan iki videoya yorum atmak. Yorum hakkınız sınırsız. Ne kadar çok yorum atarsanız o kadar çok kazanma şansınız olur. Onu unutmayın lütfen. Evet, aşk hayatımda neler olacak? Bu sefer zamansız değil arkadaşlar. Kasım 2020 için yapıyorum bunu. İki destemiz var gördüğünüz üzere. Bu nesneleri sevdiğiniz için tekrar kullanmak istedim. İki nazarlıkla temsil ettiğimiz iki deste. Biri kaftan şeklinde, biri Fatma Ana'nın eli şeklinde. Bu noktada videoyu durdurup odaklanabilirsiniz. Ben kaftan şeklinde olanla başlıyorum. Evet, ilk deste sahipleri açılıma tekrar hoş geldiniz. Bakalım Kasım 2020'de aşk hayatınızda neler olacak? Genel manzarayı tarot kartlarımız aracılığıyla göreceğiz. Ve diğer enerjilere de hakim olabilmek için Osho'nun Buda mesajları, Doreen Virtue'nun melek terapisi ve yine kimindi bu? Unuttum. <laughs> Bir saniye şöyle bir bakayım. Hatırladım. Sandra Ann Taylor'ın Enerji Kehanet Destesi. Gördüğünüz gibi epey kartımız var. Siz de alma verme dengesini sağlayın. Videoya like atarsanız. <laughs> Açıklama kısmında yer alan bilgileri okuyarak yeni çekilişimize katılırsanız çok sevinirim. Yorum hakkı sınırsız. Evet, bakalım Kasım 2020'nin enerjileri. Evet. Ya çok güzel geldi. <laughs> Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kılıç Prensi ile başladık. Burcu hava grubundan olan birine işaret ediyor. Nedir hava grubunun burçları? Terazi, ikizler ve kova. Bu siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Şu an hayatınızdaki kişi de olabilir, aklınızdaki kişi de olabilir. Tabi illa güneş burcu olarak düşünmeyin. Yükselen ve ay burçları da önemlidir. Veya yine bu burçların az önce saydığımız yani terazi, ikizler veya kovanın özelliklerini gösteriyor da olabilirsiniz bir takım meselelerle ilgili. Ama şunu söylemek lazım. Prensler biliyorsunuz haberci kartlardır. Ve kılıçlar da iletişimle alakalı olduğu için bir stalking, <laughs> bir peşinizde olma, iletişime geçme durumu söz konusu. Yani Kasım 2020'de aşk hayatınızda bir hareketlilik olacak gibi birinci desteği seçen arkadaşlarım. Tabi burada tılsımların onlusu, beni takip edenler kartların Sayılarına verdiğim önemi de bilirler. Biliyorsunuz seriler 1'den 10'a kadardır ve 10. karttan sonra serinin saraylı kartları gelir ve tılsımlar da taronun son serisidir. Bu ne demek? Yani 10 numarayla birlikte, 10 sayısıyla birlikte bir tamamlanmaya işaret ediyor. Belki de uzun süredir peşinde olduğunuz, hayalini kurduğunuz aşk Kasım 2020'de sizi bulacak ve bir tamamlanmaya doğru gidecek. Ki bu zaten bir aile kartıdır. Bir aileyi temsil eder. Aileden gelen zenginlikle de bağlantılıdır. Bir refahla da bağlantılıdır. Yani maddi anlamda da yaşanabilecek bir güzelliğe dikkat çekiyor. Ama tabii biz aşk hayatı için alınması gereken mesajı almak istersek bir aile kurmaya yönelik veya aşkla birlikte tamamlanmaya yönelik, iki kişilik de olsa bir aile olmaya yönelik bir adım atılacakmış gibi. Zaten dünya kartı da ki büyük arkanadandır, büyük bir dönüşümü temsil eder. Bir döngünün tamamlanması, huzur, başarı, mutluluk, zafer ve muradına ermek gibi anlamları da var ki birçok anlamda, yani maddi manevi anlamda. Şu enerji kartlarına, terapi kartlarına da bir bakalım. Aha. <laughs> İkiz Alev. Wow, zafer. Şimdi İkiz Alev'deki şu mesajı okumak istiyorum. Sorunun cevabı ruhsal temelli romantik bir ilişki içeriyor demiş. Gayet açık. Demek ki ruh eşinizi bulacağınız veya onunla ilgili mükemmel gelişmeler yaşayacağınız bir süreç. Bence şimdi tam şu an yorumları aldım kabul ettim yazın. Ki zaten burada bir de zafer var arkadaşlar. Çalıştığınız, amaçladığınız mesele, yani aşk hayatınızda taçlanacağınız bir süreç. Hani buradaki meleğin bir tacı var farkındaysanız. Burada da var o taç. Taçlanacağınızı görüyorum net bir şekilde ki zaferin ardından, yani bu enerji kartlarında zaferin ardından gelecek başka bir zafere de işaret eder. Bu kartların, enerji kartlarının olumlamaları var. Yine bu anlamlarıyla bağlantılı olarak. Bu zannediyorum büyük işler başarıyorum, kendimi başarılı biri olarak görüyorum tadında bir olumlaması olan bir karttı. Tam cümleyi hatırlayamıyorum ama siz bu da uygun bir olumlamadır. Bunu tekrar edin lütfen. Büyük işler başarıyorum. Kendimi pek çok şekilde başarılı biri olarak görüyorum. Şimdi Buda mesajına bir bakalım. Bir budala sanki çoktan ölüymüş gibi uyur ama usta uyanıktır ve sonsuza dek yaşar. O izler, o saydamdır. Öğrenilmesi gereken tek şey uyanık olmaktır. İzle. Attığın her adımı izle. Zihninden geçen her düşünceyi izle. Seni ele geçiren her arzuyu izle. Her küçük hareketi izle. Yürüme, konuşma, yeme, duş yapma. Her şeyi izlemeye devam et.
Neden izleyicilikle ortaya netlik çıkar? Çünkü daha dikkatli oldukça aceleciliğin daha çok yavaşlar, daha zarif olursun. İzlediğinde geveze zihnin daha az konuşur. Çünkü gevezeliğe dönüşen enerji şimdi değişip izleyicilik olur. Bu aynı enerjidir. Yani aslında benim bu mesajlardan anladığım kendinizi bu frekansa hazırlamak ve şu an içinde bulunduğunuz durumu düşünmek, geçmiş blokajları kırmak ve gerekli dersi almak, bir önceki yaşamı izlemek ve Kasım 2020'de gelecek olan güzelliklere hakim olmak. Çünkü bir şey geliyor. <laughs> Orası kesin. Yani zaferle ve ikiz alevle de taçlandırıyorsunuz ve birçok anlamda tamamlanmaya doğru erişiyorsunuz. Lütfen yorumlara aldım kabul ettim yazmayı, çekilişe katılmayı, kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar merhaba ikinci deste sahipleri. Açılıma hoş geldiniz. Bakalım Kasım 2020'de aşk hayatınızda neler olacak? Ama öncelikle açıklama kısmında yer alan bilgileri okuyarak çekilişimize katılabilirsiniz. Geçen ay çekilişi yaptık ve kazananlara ulaştık. Bu ayda süreyi uzattım bu hafta video yayınlayamadığım için. Şimdi bakalım, öncelikle tarot kartlarımız aracılığıyla genel bir manzarayı görmeye çalışacağız. Ve ardından burada olan enerji, melek terapisi ve Buda mesajları kartları aracılığıyla da diğer içgörüleri kazanmaya, olacaklarla, potansiyellerle ilgili doğru mesajları almaya çalışacağız. Evet, bakalım. Ya çok güzel. Değnek <laughs> asıyla başlıyorsunuz. Harika. Ay kartı. Aa, süper. Kupaların dokuzlusu. Şunu şöyle koyalım. Umarım estetik görünüyordur. <laughs> Şimdi öncelikle değnek ası, biliyorsunuz aslar beklenmedik anda gelen beklenmedik haberleri, güzel olayları temsil eder. Değnekler taroda genel anlamda eylemlerdir, bir harekettir. Hareketli bir şekilde Kasım 2020'ye başlayacağınızı düşünüyorum. Tabii ki aşk anlamında. Bu arada en umudu kestiğiniz anda alacağınız bir haber de olabilir. Çünkü bulutların arasından uzanan bu el Tanrı'nın elidir. O da ümidi kestiğimiz anda bizi bulur. Biraz da onun simgesidir bu aslında. Ve beni takip edenler sayılara, kartların sayılarına verdiğim önemi de bilirler. Şimdi buradaki as ve buradaki 9 bize bir şey temsil ediyor. Nedir bu? Öncelikle bir başlangıç. Asla birlikte onu görüyoruz. Şimdi birden 10'a kadar kartlar sıralanır ve ardından ne olur? Saraylı kartlar gelir. Yani Kasım 2020'de aşkla ilgili bir başlangıcınız olacak demek. Tabii hayatınızda biri de olabilir. Onunla ilgili yeni bir aşamaya da geçebilirsiniz. Aklınızdaki kişi size de bir adım atabilir. Şimdi kanalda bu tip zamansız açılımlarım var. Onlara da göz atarsanız iyi olur. Ay kartı ise arkadaşlar bazı şeylerin öğrenilmesi, ortaya çıkması.
Su yüzüne çıkması yani ve bir takım yüzleşmeleri temsil eder. Ve yine burada da bir başlangıç, yani bir yol mesajı vardır. Bu yolda bir takım zorluklar olabilir ama bunlar sadece görüntülerden ibarettir. Bunlar sadece illüzyonlardan ibarettir diyor bu kart. Yani gerçek manada ne yaşayacağınızı sizin kendi kararlarınız, kendi adımlarınız etkileyecek. Yani o yüzden aşk hayatınızda bir başlangıca doğru gittiğinizi ve bu başlangıçla birlikte evet bir takım olumsuz durumlarla karşılaşılabileceğini, ki hayatın gerçeği bu, ama en nihayetinde güzel bir sonuca doğru ulaşacağınızı bilin. Çünkü kupaların dokuzlusu duygusal anlamda bir tamamlanmaya doğru gideceğinizin işaretini veriyor. Tabii bunu aşk için düşündüğümüzde yaşanacak olumlu gelişmelerin sizi bir tamamlanmaya doğru, hatta bir adım öteye doğru taşıyacağını söylüyor burada. Ki değnekler hızın serisidir. Hızlı gelişmelere işaret eder. Şimdi biraz da diğer kartlarımıza bakalım. Terapi kartına ve enerji kartına. Kalp çakrası. Aradığın cevap hemen şimdi kalbinde. Sevgi vermeye ve almaya açık ol. Şimdi şu an bence alma verme dengesini sağlamak için yorumlara aldım kabul ettim yazın. Bu kartların bu tip anlamları da var. Bu dengeyi zaten hayatta da sağlamak gerekiyor. Ama belli ki bu meselede, aşk meselesinde almanız gereken cevap zaten kendi kalbinizde. Ki aynı zamanda bu kalp çakrası ile birlikte desteklendiğiniz bir dönemde olduğunuza da bir işaret var. Yani kalbinizin sesini dinleyin bence. Aşk konusunda belli ki şu sıralar açıksınız. Bakalım enerjimiz ne diyor? Aha. <laughs> Denge meleği. Yani keşke kartları karıştırırken izleseydiniz siz de. Oraları atladığınızı bildiğim için oraları editliyorum ben. <laughs> Çünkü ben de başka arkadaşlarımı izlerken oraları geçiyorum. Ama gerçekten dengeleneceğiniz ve dengeye kavuşmanız gereken bir süreç demek ki. Ya da hayatınıza şu ankinden çok çok üstün bir dengenin geleceğini gösteriyor. Fiziksel ve duygusal anlamda. Hem alma verme dengesi, hem iyilik kötülük dengesi, hem fiziksel duygusal denge. Şimdi bu kartların olumlamaları da var. Denge meleği kartının tam olumlamasını hatırlamıyorum ama dengemi sağlıyorum. Düşünceli ve net bir insanım. Aklımı, yüreğimi, fiziksel ve duygusal anlamda özelliklerimi dengeliyorum diyerek de bir olumlama yapabilirsiniz kendi kendinize. Bu da mesajınıza bakalım. Her şeyde yaptığının, söylediğinin ve düşündüğünün hakimi ol, özgür ol.
Bakalım. İnsan dört parçaya ayrılabilir. En dış kenar eylemden yaptıklarından oluşur. İkinci katman eylemlerinden biraz daha derindeki parça sözlerin söylediklerindir. Biraz daha derindeki üçüncü katman düşüncelerini, sürekli düşündüklerini kapsar. Ve dördüncüsü bir katman değildir. Dördüncüsü senin gerçekliğin, benliğindir. Bu senin merkezindir. Şimdi şurayı biraz atlıyorum. Ne yaptığının farkında mısın? Bunu bilinçli olarak mı yapıyorsun? Yoksa sırf başkaları da yapıyor diye mi? Bir taklitçi misin? Bir koyun gibi kalabalığı mı izliyorsun? Bir insan ol, bir koyun değil. Bakın mesaj çok açık arkadaşlar. Yani şuraya da hakim olursanız, şurayı da bir baştan alırsanız belli ki bir şeylere başlayacaksınız. Ama işte o başlangıç aşamasında geçmeniz gereken frekans ve enerji burada gizli. Yani bu dengeyi sağlamak, bilinçli olmak ve bu süreçte kalbinizi dinlemek. Yani mesajlar çok açık ve Kasım 2020 bu desteği seçen arkadaşlarım için, ilk desteği için de öyleydi gerçi, çok temiz. Lütfen yorumlara aldım kabul ettim yazmayı, kanala abone olmayı, çekilişe katılmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.